Merhaba çocuklar. Bugün size bilmeceler soracağım. Bakalım cevaplarını hemen bulabilecek misiniz? İlk bilmecemi soruyorum. Sıra sıra odalar birbirini kovalar. Düşünelim bakalım, düşünelim. Evet, cevabımız tabii ki de tren. İkinci bilmecemizi soruyorum. Dumanı tüter, isterse gider. Balık değildir, denizde yüzer. Düşünelim bakalım, düşünelim, düşünelim. Evet, cevabımız gemi. Diğer bilmecemizi soruyorum. Hazır mıyız? Altında dört teker, üstünde yük çeker. Düşünelim. Hmm. Evet, cevabımız arabaydı. Diğer bilmecemizi soruyorum. Dört tane tekerleği var. Uzunca yola hep gider. Düşünelim. Ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir? Evet, cevabımız otobüstü. Diğer bilmecemizi soruyorum. İki tane tekerleği var. İnsanı biraz yorar. Sakın araba sanmayın. Başka bir adı var. Düşünelim, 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 düşünelim. Evet, cevabımız bisiklet. Evet, son bilmecemizi soruyorum. Havalarda dolaştırır. İnsanı hızlı ulaştırır. Düşünelim, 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 düşünelim. Evet, bu bilmecemizin cevabı da uçaktı. Bravo çocuklar.